Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün sonunda o kostüm. Diyordum sürekli Zebani Bo, Zebani Bo aldım diye. Zebani Bo'yu aldım. Aynı böyle de yirmi üç rütbeye de getirdim. Dün biraz Bo kastım yani. Bugün biraz Bo kastım arkadaşlar. Hemen o zaman arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım, maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyunun şu an açtım. Şöyle gördüğünüz gibi kulaklık takılı bende şu an. Zebani Bo'muzu aldık bu şekilde. Baya iyi bir kostüm yani. Şöyle ben biraz oyunun sesini de açayım. Biraz kısayım. Tam ayarlayamadım şu an oyunun sesini. Ama şu ekran kaydedici işaretini sola alırsam tamam, orada aktör olduğu için. Şimdi rahatça oynayabiliriz. Arkadaşlar o kadar emek var bu videoda. Ya bu emeğimin karşılığında bir like atın artık. yirmi like gelsin ya. Ya Zebani Bo'yu o kadar emekle aldık arkadaşlar. Taşlarımız biriktirdik derken tamam. Bu arada ben bunu şeyde de deneyeceğim. Arama arasında Rosa, Rosa. Mayınına da bakacağız şimdi. Şöyle attım abi mayınını. Gördüğünüz gibi güzel bir mayını var. on bir yüklü bir Rosa'ya karşı ne yapabileceğiz bilmiyorum. Neden dostluk savaşı oynuyorum derseniz, çünkü öldürdüm. Bu arada yeni zafer animasyonuna da bakabilirsiniz şöyle gördüğünüz gibi. Diğer dostluk maçı oynadığım neden se- sebebini de söyleyeceğim diğer maç, hemen diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, boy neden ama neden dostluk maçı oynadığımın sebebi çünkü boy yirmi üç rütbe yaptım. Söylemiştim videonun başında. Ama arkadaşlar ya çok kupa düştü ya. Düşe düşe. Eskiden manyak oldu. O yüzden bir daha düşmemek için dostluk maçı girdim. Lütfen kusuruma bakmayın. Aslında buraya gelebilirsiniz. Hiç böyle tahmin etmemiştim ama. Ha, tamam, güzel. Şöyle yapalım. Yenilgi animasyonuna da bu maçtan sonra bir bakalım. İnşallah güzel bir animasyonu vardır yani. Yani o kadar yani ben tek oyuna denedim. Abi tamam. Zombi B'yi de alabilirim. Biriktirebilirim. Ama almayacağım abi. Kahraman Bee varken Zombi Bee'ye bence gerek yok. Onun sakızı efsane ama. Sakızı çok iyi. Ama ben Challenger Colt'u da alacağım. O Colt bir harika be. Ve bu arada yarın sohbet de edebiliriz bu arada. Yarın da oyuna Rosa kostümü geliyor zaten. Fuarda farklı bir sesi yok kostümün.
Şöyle yenilgi animasyon, aman zafer animasyonunu gördünüz zaten. Mayınlarını da atarken de kemik çıkıyor. Ben hemen o zaman kaybetme animasyonunu da bir göstereyim sizlere. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu denedim çeke çeke ama aldığım video gitti. Abi ben şu şeyliğe böleyim. Aldığım video nasıl gider abi ya? Şeyle uzaktan değil dibimden. Heh, aldığım video gitti ya. Bu da yenilgi animasyonu. Güzel bence, hemen arama arasında deneyelim. Evet arkadaşlar açtım. Biraz oyunun sesini bir kısalım. sekiz biti de şöyle bir haklayalım. sekiz bitçim kusura kanma. Seni de öldürmüş bulundum. Bir B B sesi duydum. Yavaş dönüyorum. Hızlı dönersem kimse takip edemez çünkü hızlı dönüyorum. Atış efektleri çok iyi bu arada. Göstereyim şöyle bakın. Tam net göremediyseniz. Oyunda ben oynadım zaten. Abi ben bu oyun zar zor yirmi üç rütbe yaptım o yüzden. Dediğim gibi dostluk maçını o yüzden giriyorum. Affola. Tam ortaya mayın atarsam ne olur? Yanına seker. Mayınların üstünde bu arada mum var. Ve kuru kafa. Tam ortasına da bunu dikiyorum. Değişik bir görüntü oldu şimdi. Abi bu oda beni görüyor şu an. Ben de seni görüyorum. Kör. Botlar. Oha abi tamam abi. Bu botlar var ya arkadaşlar. Bu botlar yok mu? <laughs> Video beş dakika olmuş. Hemen bir el daha oynayabiliriz isterseniz. O zaman bir elde Mecha Bo'm'la oynayayım ben. Hemen o zaman diğer maç. Evet arkadaşlar. Bir de <laughs> asla kullanmayacağım kostüm olabilirsin. Kusura bakma artık Mecha Bo. Seni o kadar on bin almıştık ama artık seni kullanmayacağım. Kullanmaya Allah. Abi yirmi rütbe, yirmi rütbeyi zaten kolayca yaptım videodan sonra. Boyu ve asla artık seni kullanmayacağım. Mecha Bo üzgünüm. Zebani Bo'ya yüz elli taş verdik. Şöyle şu kutuyu da. Bunun da atışları güzel arkadaşlar. Atışlarını tam olarak çözemiyorum bunun ama mayını güzel. Elektronik böyle bir şey atıyor. Şöyle seni de alayım. Ultili bir şeyli güzel.
Tara bu arada beni öldürür. Net öldürür. Ultisi olduğu için. Yoksa harcarım. Kör Tara beni gör. Demiştim öldürür diye ya. Niye öldürür deyip saldırıyorsun ki? O zaman ben bir el daha Zebani Boy'a dönmek istiyorum. Çok iyi lan. Evet. Zebani Boy'u da aldık. Neredesiniz abi? Abi ne kadar güzel bir kostüm ya. Benim niye kastı bir ara? İnternetten kasmış. Ha, ne oldu Colt? Colt tamam lan, sinirlendi Colt biz arkadaşlar. Evet, küçülüyor. Küçülmesi çok iyi olmuş. Kıçına ok girdi ve ok hala orada. Neyse arkadaşlar. O zaman bir win almadan bu videoyu bitiremem ben. Hemen win alacağım. Evet, şimdi bakalım win alabileceğiz mi? Bu arada şimdi şey yıldız gücünü aldım. İşte donduran mayın var ya, ayı kapanı. Onu aldım. Rosa'yı da öldürdüm ve yarın söylediğim gibi söyledim mi bilmiyorum ama yarın Rosa'nın turnuvası geliyor ve turnuvayı kesin kazanıyorum. Zebani boyla turnuvaya korku da salabilirim ya da garanti olabilir. Bu hesapta kesin olacak Rosa kostümü. İlerleyen zamanlarda otuz dokuz taş alacağız zaten. Ve bu arada Supercell'in başlattığı oylamada kazanan iki aksesuar Daryl'ın ve Bea'nin oldu. Ben Bea'ninkini zaten acayip sevmiştim. Dondum bu arada Jesse. Bakın senin yeni aksesuarın geliyor. Onun da videosunu çekebilirim bu arada. Çok güzel bir kos şey yani aksesuar. E tik video bitiyor. Ne yapacağız? Tik bak. Hadi git oraya git hadi. Öleceğim lan. Yani arkadaşlar gerçekten çok Bea'nin aksesuarı çok güzel. Ve neyse artık videoyu bitirelim. sekiz dakika olmuş. Uzattırma videoyu bana artık burada. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoya kesinlikle like atmayı unutmayın. İlerleyen zamanlarda bin iki bin abonelerde artık çekilişlere başlayacağım. Ve size ilerlerde Zebani Bo alacağım. Ne kadar hızlı artarsa abonem o kadar hızlı Zebani Bo'yu alabilirim aranızdan birine. Hemen arkadaşlar o zaman videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.